Şehrimiz, bölgemiz ve ülkemiz gündemindeki konulara hassasiyetle yaklaşan Antalya Ticaret Borsası, tarımın, ticaretin ve sosyal hayatın sesi olmaya devam ediyor.
Buğday hasadı öncesi düzenlediğimiz Hububat Sektörel Analiz toplantımızı üyelerimiz, Tarım ve Orman İl Müdürlüğü, BATEM, Akdeniz Üniversitesi, ATSO, Ziraat Odası ve sektör paydaşlarının katılımıyla borsamızda gerçekleştirdik. ANFAŞ Yönetim Kurulu Başkanı Ali Bıdı, beraberindeki heyetle birlikte Başkanımız Ali Çandır'ı ziyaret etti. Yönetim Kurulu Başkanımız Ali Çandır, Umut Ubuntu Gönüllüleri Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanı İsmail Gülel ve dernek üyeleriyle borsamızda bir araya geldi. Kurban Bayramı öncesinde hayvancılık ve et ticareti sektörel analiz toplantısı düzenledik. ATB Yönetim Kurulu üyesi Cüneyt Doğan başkanlığında düzenlenen toplantıya üyelerimiz, kamu ve sivil toplum kuruluşu temsilcileriyle sektör paydaşları katıldı. Toplantıda Kurban Bayramı öncesinde hayvan varlığı, kurban ticareti, kurban kesiminde yaşanabilecek sorunlar ve çözüm önerileri gündeme geldi. Başkanımız Ali Çandır, Meclis Başkanımız Erdoğan Ekinci, Antalya Toptancı Hal Yaş Sebze ve Meyve Komisyoncuları Derneği Başkanı Nevzat Akçan, Ziraat Odası Başkanı Nazif Alp, borsamız ve ATSO üyeleri, ilçe hal başkanları, merkez ve ilçelerden gelen sektör paydaşlarının katılımıyla yaş meyve sebze piyasası, hal yasasındaki sorunlar ve çözüm önerilerinin konuşulduğu toplantıyı borsamızda gerçekleştirdik. Toplantıda hal düzenlemesinden beklenti ve önerileri dile getirilirken, yaş meyve sebze piyasasının daha sağlıklı işleyebilmesi için hazırlanan rapora son hali verildi. Yönetim Kurulu üyemiz Cüneyt Doğan, Kanal V'de canlı yayınlanan Tüketici Gündemi'nin konuğu oldu. TOBB Yönetim Kurulu üyesi Başkanımız Ali Çandır, TOBB Başkanımız Rifat Hisarcıklıoğlu ev sahipliğinde, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, ilgili bakanlar, bürokratlar ve oda borsa başkanlarının katılımıyla gerçekleşen TOBB Türkiye Ekonomi Şurası'na katıldı. Şurada finansmana erişim, faiz oranları, iş gücü, üretim, ihracata destek ve reel sektörün sorunları gündeme geldi. Başkanımız Ali Çandır, KOSGEB Antalya İl Müdürü İbrahim Uğur Erkış'la borsamızda bir araya geldi. TOBB Yönetim Kurulu Üyesi Başkanımız Ali Çandır, TOBB Turizm Kurulu ve TOBB İklim Değişikliği ve Çevre Kurulu toplantılarına katıldı. Kurul üyeleri daha sonra TOBB Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu'nu ziyaret etti. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin 81. Genel Kurulu'na TOBB Yönetim Kurulu Üyesi Başkanımız Ali Çandır, Meclis Başkanımız Erdoğan Ekinci, Yönetim Kurulu Başkan Yardımcımız Halil Bülbül, Yönetim Kurulu üyemiz Cüneyt Doğan, Hüseyin Simav, Ragıp Gök, Borsamız Genel Kurul Delegeleri Nuri Büyükselçuk, Adnan İngeç, Selçuk Çelebi katıldı. Üyeler Anıtkabir'i ziyaret etti. TOBB 81. Genel Kurulu'nda açtığımız Antalya standına TOBB Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu, Oda Borsa Başkanları, TOBB delegeleri yoğun ilgi gösterdi. Standımızda Antalya'nın coğrafi işaretli ürünleri tavşan yüreği zeytini, finike portakalı ve suyu, turunç kabuğu reçeli ve bergamot kabuğu reçeli ikram ettik.
TOBB Yönetim Kurulu Üyesi Başkanımız Ali Çandır, borsamızın ortakları arasında yer aldığı Merkez Ürün Piyasası Aracı Kurumu Anonim Şirketi'nin 2024 faaliyet yılı olağan genel kuruluna katıldı.
Yönetim Kurulu üyemiz Ragıp Gök, Tarım ve Orman Bakanlığı ile FAO işbirliğinde düzenlenen Tarımsal Miras Sistemleri Çalıştayı'na borsamızı temsilen katıldı. Borsamız tarafından hazırlanan Antalya Yaş Meyve Sebze Endeksi ve Antalya Domates Endeksi Mayıs ayı rakamları açıklandı. Domates miktar endeksi %1.37 arttı, fiyat endeksi %31.75 azaldı. Sebze miktar endeksi %10.35 arttı, fiyat endeksi %31.75 azaldı. Meyve miktar endeksi %56.68 arttı, fiyat endeksi ise %17.68 azaldı. Yönetim Kurulu üyemiz Ragıp Gök, 18-20 Ekim 2025 tarihlerinde Anfaş Fuar Merkezi'nde düzenlenecek 6. Sebze, Meyve, Arıcılık, Ambalaj, Lojistik, Depolama ve Taze Ürün Teknolojileri Fuarı'nın tanıtım toplantısına katıldı. Başkanımız Ali Çandır, Demirören Haber Ajansı'na verdiği röportajda Antalya'nın ihracat rakamlarını değerlendirdi. Yönetim Kurulu üyemiz Ragıp Gök, Tarım ve Orman Müdürlüğü'nde düzenlenen Kırsal Kalkınma Mevzuatı Çalışma toplantısına borsamızı temsilen katıldı. TOBB Yönetim Kurulu üyesi Başkanımız Ali Çandır, Sürdürülebilir Tarım ve Gıda Zirvesi kapsamında Bloomberg HT TV'de canlı yayınlanan Anadolu'dan Yerel Üretim ve Küresel Tedarik Zincirleri panelinin moderatörlüğünü gerçekleştirdi. Bain & Company ortağı Armando Guastella, Ülker grubundan Süheyl Aybar ve TÜSEDAD Başkanı Müslüm Doğru katılımıyla düzenlenen panelde sürdürülebilir tarım ve gıda politikaları konuşuldu. Yönetim Kurulu Başkanımız Ali Çandır, Antalya Ticaret ve Sanayi Odası'yla Antalya Vergi Denetim Kurulu Başkanlığı Antalya Denetim Daire Başkanlığı'nın düzenlediği Vergi Denetiminde Yeni Dönem Risk Faktörleri ve Dijital Uygulamaları paneline katıldı. Vergi Denetim Kurulu Başkan Yardımcısı Erhan Selim'e plaket takdim etti. Başkan Vekilimiz Halil Bülbül, Batı Akdeniz Tarımsal Araştırma Enstitüsü ve Hollanda Kraliyet Ankara Büyükelçiliği Tarım Müşavirliği tarafından düzenlenen Antalya Bölgesi Sera Atıklarının Yönetimi ve Sürdürülebilir Tarım Raporu Değerlendirme toplantısına katıldı.
Yönetim Kurulu üyemiz Ragıp Gök, Akdeniz Üniversitesi Ziraat Fakültesi 2024-2025 akademik yılı mezuniyet törenine borsamızı temsilen katıldı. TOBB Yönetim Kurulu üyesi Başkanımız Ali Çandır, TOBB Turizm Meclisi toplantılarına katıldı. Başkanımız Ali Çandır, Antalya Büyükşehir Belediyesi Televizyonu'na dijital dönüşümün tarıma etkisiyle ilgili röportaj verdi.
Milliyet Gazetesi köşe yazarı Eren Aka, Başkanımız Ali Çandır'ı ziyaret etti. Ziyarette Antalya tarımı ve ekonomisi değerlendirildi. Yönetim Kurulu Başkanımız Ali Çandır, GrowTech Fuar Direktörü Engin Er, Kurumsal İletişim ve Konferans Müdürü Aynur Turan ve Pazarlama Müdürü Bugu Dokuzoğlu'yla borsamızda bir araya geldi. Ziyarette 18-21 Nisan 2025 tarihlerinde Anfaş Fuar Merkezi'nde düzenlenecek 24. GrowTech Antalya Fuarı'nın hazırlık çalışmaları ile ilgili bilgi verilirken, kurumsal işbirliği konuları gündeme geldi. Faaliyetlerimizin basına yansımaları.